Herkese merhaba. Bugün Yonka Müzik Market'ten satın aldığımız Lastvoice Rec Paket bir kutu açılışını yapacağız. Lastvoice Rec Paket bir içerisinde Phantomlu mikser, B M sekiz yüz mikrofon, stand ve filtre gibi gerekli ekipmanlar yer almaktadır. Hazırsak kutu açılışına geçelim. Evet, kutumuzu bantlarından keserek açıyoruz. Evet, bizi ilk karşılayan Pop Shield oluyor. Ee, Pop Shield'ımız şu şekilde. Hepsini tek tek kutulamışlar. Özenli bir şekilde kutulamışlar. Evet. Şu şekilde bir e, ekipman çıkıyor. Şöyle göstereyim. Sağlam bir malzemeden yapılmış. Şu anda webcam kamerasıyla duyuyorsunuz beni. Ee, daha sonrasında bu ekipmanı da bilgisayarımıza bağladıktan sonra e, daha kaliteli seslerle videolarımıza devam edeceğiz. Pop Shield'ımızı kenara koyalım. Dijital ses kartımız çıkıyor şu şekilde. Basit bir şey ama olmazsa olmaz. U S B'den bilgisayara bağlanarak e, mikrofon girişi ve kulaklık girişini sağlamamıza yarayan bir alet. Yine kablolarımız çıkıyor. Bunları kenara koyabiliriz şimdilik. Daha sonrasında montajını da yaparken beraber inceleyeceğiz hepsini. Evet, bu mikrofon standımız.
Önce masa bağlantı aparatı çıktı. Bu şekilde. Poşetinden çıkaracağız birazdan. Bu e, masa bağlantı aparatının bağlanacağı e, kolumuz, mikrofonu ileri geri hareket ettirmemize, yaklaştırıp uzaklaştırmamıza yarayan e, metal yapıda yaylı bir e, bağlantı kolu. Ve bu da mikrofonun tutacağı, gördüğünüz gibi. Ha, açılıyor. Evet. Plastik bir yapısı var. Birazdan hepsini birleştireceğiz. Ve evet, Phantomlu mikserimiz. Ee, neden Phantomlu mikser satın aldık? Ee, mikrofonumuzu normal bilgisayarımıza bağladığımız zaman e, gerekli olan gücü sağlayamıyor maalesef. O yüzden Phantom harici mikrofonlarda olmazsa olmazımız. Gördüğünüz gibi bunu da çıkartalım. İçerisinden bir adet U S B adaptör çıkıyor. Harici güç kaynağı olması için ve micro U S B kablosu ve mikserin kendisi. Mikserin kendisiyle beraber bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Daha sonrasında bunu da inceleyeceğiz. Evet, mikserimize gelelim. Mikserimiz ne işe yarayacak? Ee, kırk sekiz volt e, fantomu devreye aldığımızda çok daha kaliteli ses e, kaydetme imkanımız bulunacak. Ve diğer özelliklerini beraber göreceğiz. Bunu da kenara koyalım. Ve işte ana parçamız mikrofon. Mikrofonumuz şu şekilde Bir adet mikrofon süngeri, sesimizi daha e, net bir şekilde kaydetmemize sağlayan basit bir sünger. Yine Last Voice'un B M sekiz yüz mikrofonunun e, garanti belgesi gibi bir şey çıkıyor. <clears throat> Bu parçamızda shock mount olması gerekiyor. Ee, hemen açalım onu da. Shock mount ne işe yarar? Yani şu şekilde göstereyim size de. Titreşim engelleyici. Lastiklerle ortaya tutturulmuş bir e, mikrofon yuvası var. Mikrofonu oraya taktığınızda e, ufak titreşimleri engellediği için e, bu da yine kullanışlı bir parça. Bunu koyalım. Ve yine mikrofon bağlantı kabloları. Bu kablomuzu kullanmayacağız. E, bu kablomuz ne işe yarıyor? Bir adet üç buçuk milimetre jack girişine sahip ve diğer tarafı da yine mikrofonumuza e, monte edilen bir yapısı var. Bu e, Phantom özellikle mikserimize takılmıyor. Bu e, direkt bilgisayarımıza takılan bir kablo. Ama bizim mikserimiz olduğu için bunu kullanmayacağız. Bunu kenara alalım. Bir adet tripod. Basit yapısı var. Eğer ki masaüstü kullanmak isterseniz e, mikrofon standını hani e, sadece stand üzerinde, yani bunun üzerinde kullanmak isterim derseniz e, onun için içine konulmuş bir parça. Ve B M sekiz yüz mikrofonumuz. Bütün işi yapacak olan mikrofonumuz bu. Mikrofonumuza baktığımızda siyah bir yapısı var. Metal bir gövdesi var ve oldukça ağır, ağır bir mikrofon. Ee, güzel kayıtlar alacağımızı umuyorum.
Birazdan montajına geçeceğiz. B M sekiz yüz mikrofonumuzun masa montajına geçiyoruz. Bu arada videonun ses kaydı B M sekiz yüz mikrofon tarafından sağlanmaktadır. Daha sonrasında video ve ses birbiriyle montajlanmıştır. Öncelikle masaya sabitleme aparatını takıyoruz. Altındaki kolu sayesinde çevirerek masaya montajını gerçekleştiriyoruz. Çok fazla bir güç uygulanmamak burada önemli. Sabit durması bizim için yeterli. Daha sonrasında mikrofon kolunu masa aparatına yerleştiriyoruz. Onu da yine çok fazla sıkmıyoruz çünkü zaten hareket edebilecek bir parça. Yaylı bir sistemi var. İstediğimiz yüksekliğe, istediğimiz uzaklığa mikrofonumuzla erişmemizi sağlayacak. Shock mount'umuzun montajını yapıyoruz şu an. Plastik bir parça, altında küçük bir vidası var ve onu yerine oturtuyoruz. Dönebilen bir yapısı var. İstediğimiz gibi kullanmamızı sağlayacak bu parça bizim. Shock mount'umuzu istersek yukarı yönlü, istersek de aşağı yönlü kullanabiliyoruz. Tercihimize göre ayarlamasını yapabiliriz. Mikrofonumuza süngerini takıyoruz. Çok fazla zorlamadan, parçalanma riski var çünkü. Evet, bunu da yerleştiriyoruz.
Lastvoice B M sekiz yüz mikrofonumuz. Shock mount'umuza yerleştiriyoruz. Titreşim önleyici aparatımız bizlere daha kaliteli, daha dengeli ses kaydı sağlayacak. İstersek mikrofonumuzu düz bir şekilde kullanabiliriz ya da yatay bir şekilde de kullanabiliriz. Tamamen kişisel tercihlerimize göre. Daha sonrasında pop filtremizi montajını yapıyoruz. Pop filtre ne işe yarar derseniz o da daha temiz bir ses elde etmemizi sağlayacak. Vidasını sıkıştırarak onu da sabitliyoruz. Mikrofonumuzun önüne gelecek şekilde konumlandırabiliyoruz onu da. Mikrofon kablomuz erkek ve dişi olmak üzere iki ucu var. Öncelikle dişi tarafını mikrofonumuza takıyoruz. Çentikli bir giriş yapısı var. Oturduğu zaman zaten çıt sesini duyacaksınız. Erkek tarafı da Phantom mikserimize takılacak.
Sağ sol fark etmez. Ben sol taraftaki yuvaya takmayı tercih ediyorum. Ve U S B kablosu, micro U S B mikserimizin arkasındaki bölmeye takıyoruz. Evet, mikserimize güç sağlamış bulunuyoruz. Mikserimizin arkasında bulunan buton bizim P C ya da dış ortamlarda kullanmamızı sağlıyor. Bu butona basılı olmayacak. Eğer P C'de çalışacaksak, P C'de ses kaydı yapacaksak. Butona basılı olmayacak. Butona bastığımızda line girişine geçiyor. Basılı olmadığında da P C. Diğer ses kablomuzda kırmızı right ve beyaz left kısımlarına mikserimizin takıyoruz. Diğer ucu olan üç buçuk milimetre jack girişini de harici ses kartımıza takıyoruz. Mikrofon girişine takacağız bunu. Ve diğer ucunu da bilgisayarımızın U S B portuna bağlıyoruz. Donanımsal kurulumumuz bu kadar. Daha sonrasında bilgisayarımız üzerinden ses ayarlamalarını yaparak ses kayıtlarına başlayabilirsiniz sizler de.